Sorumlu e, şef koordinatör olarak çalıştım. Kitap fuarı, Kartepe Zirvesi, konserler, bu organizasyonların takibini ve koordinasyonunu yaptım.
Ee, belediye ile olan işbirliğiyle alakalı geçen yıl sağ olun, sizin ikramınızdan faydalanmıştık. Öyle bir şeyimiz olmuştu. Sonra tabii e, Şenol Bey de yine beraber çalıştığım bir arkadaşım. E, Gebze bölgesinde e, geçmiş tecrübeleri ve e, enerjisinden e, yararlanacağız diye düşünüyorum. E, toplantımızın da hayırlı uğurlu olmasını, bereketli olmasını diliyorum.
Mustafa Sadıç, Darıca Halk Eğitim Merkezi.
Sabit Oltan, Dilovası Halk Eğitim.
Cem Kültek, Çayırova Halk Eğitim Merkezi.
Bahar Kaplan Yavuz, Karamürsel Halk Eğitim Merkezi.
Hüseyin Gürtaş, Kartepe Halk Eğitim Merkezi.
Kocaeli'de yirminci yılda e, dokuz yüz seksen bin kursiyere ulaşmış olduk. Tabii bunlar içerisinde tekraren gelenler de var. Ama e, belgelendirme anlamında dokuz yüz seksen bin, e, yani bir milyonuncu kursiyere doğru bu sene koşacağız inşallah. E, geçen yıl e, yüz yirmi bin kursiyere bir ileri eğitim e, olacak alanında uzman kişilerle belirlemiş olduğumuz başlıklar e, alanında kampüsler kurup o kampüslerde e, belirlediğimiz e, başlıklarda e, hizmet vereceğiz. Bunun ilki Moda Akademisi, biliyorsunuz e, Taşlı Değirmen'de Bilim Merkezi'nin yanında açıldı.